Kolay Olcay.
Sana bildirim geldi mi?
Bakarım şimdi. Şey mi, YouTube mu?
Aynen abi. Cümleten selamünaleyküm beyler. Şöyle abiler yayını biraz kere paylaşalım size zahmet. Yayına giren arkadaşlar yayını beğenirse sevinirim. Aleykümselam İslam'ım, hoş geldin kardeşim. Yayını paylaş bir İslam. Evet abiler cümleten selamünaleyküm. Yayını şöyle beğenip paylaşalım size zahmet. Ben de 2 aydır falan yayın yapmıyorum ya. Aleykümselam Sefa, hoş geldin. Allah razı olsun. Gelmedin daha kuşlar almaya.
Aleykümselam. Kurdi hoş geldin. Doğru söylüyorsun. Saat daha 9.30 erken. Beyler yayını birer kere paylaşalım size zahmet. Facebook olur, WhatsApp olur, Instagram olur, Messenger olur. Malum uzun süredir yayın yapmıyoruz. İnsanlar unutabiliyor.
Efendim kardeşim.
Aleykümselam Seyitan.
Şeydeyim, Bağcılar'dayım da bak.
Yayını takip et. Çok güzel bir Musul erkek var.
Görüştüm de pek olmadı değil.
Nihat Tutkun aleykümselam hoş geldin. Yayını beğenelim arkadaşlar. Beğenip birer kere paylaşalım. Aleykümselam Okan hoş geldin.
Böyle bir daire bulamıyorum ben.
Çok güzel bir Musul erkek var Seyitan söyleyeyim. Kuş çok güzel. Kepez. Kepez mirolar var. Kuvvetler var. Çift tepeler var. İyinin iyisi var yani bu akşam.
İyi gene
Yayını beğenip paylaşalım. Yeni gelenler.
değişik olursa ararım ben.
Yayını beğenirseniz sevinirim.
Hadi görüşürüz. Sağ olasın. Canını sağ ol.
Şöyle biraz toplanalım. 5 dakikaya başlayalım. Yayında kopma mı oluyor lan?
Bugün yayın olmaz ya. Ben sana söyleyeyim, bugün iş olmaz ya.
Nasip kısmet abi. Kısmetten ötesi yalan. Nasibinde ne varsa onu yiyorsun abi. Da yayında arada kopma oluyor herhalde. Böyle bayrağımız gözüksün şurada. Kırmızı beyaz olalım. Şansımıza da maç varmış herhalde bugün.
Aynen.
Yapmayacaksa ben maça geçerim.
Yaparız abi ya. Niye yapmayalım? Bakarız duruma göre. Olur Allah'ın izniyle. Olduğu kadar olmadığı kader. Aleykümselam Tolga, hoş geldin. Sabitledim şimdi telefon olmaz kop. Ey maşallah şunun güzelliğine bak ya. Mevla özene özene yaratmış. Dur oğlum artık, dur oğlum. Abi kına boşluksuz tepe. Kulaktan kulağa musul erkek. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yine birer kere beni paylaşalım size zahmet. Seytan yayında mısın? Şu erkeğe bak. Dur oğlum ya. Dur oğlum. Eyvallah Bekir abi. Donmayı keseceğiz abi. Donmayı keseceğiz şimdi. Diğer telefon bağlıydı. Onu kapattım.
Abiler cümleten hoş geldiniz. Yayını birer kere beğenip paylaşıyoruz abi. Aleykümselam Hakan'ım, hoş geldin. Abi şu Musul'a bakın. Kına falan boşluksuz. Ben sana göstereyim. Şurada. Evet beyler, yayını beğenip paylaşıyoruz abiler. Şunu alayım ben şuradan. Kuşları görüyorsun değil mi? Çakal. Şimdi göremeyeceksin ama. Ya dur şurada 2 dakika. 2 dakika duracaksın, seni satacağız. Ondan sonra git içeri, ye iç yat. Eyvallah Faruk abi, hoş geldin. Çıldırdı çıldırdı. Nereye gidiyorsun?
Kuş yok arada.
Abi aşağıda kuşları gördü bir kere. Bitti o iş. Daha ne yaparsan yap. Kuş yerinde durmuyor. Evet abiler, bu güzel musurumuza mantıklı fiyat abi. Kuşun kanat üstü falan kapkara abi. Kömür karası.
Çift tepeye at yanına. Dişi.
Çift tepeyi de atsa durmayacak.
Yapacak bir şey yok artık. Yani.
Abi çift tepeye de birlikte de fiyat vurabilirsiniz dişi. Musul erkek. Çift tepede sarıda falan boşluk yok. Tepeler hatasız. Evet beyler. Okan önce kostümler çıkacak kardeşim. Ondan sonra oyun kuşlarına bakacağım. Duruma göre. Bu güzelliklere fiyat var mı beyler? Uyumayın. Tezgahta servet yatıyor.
Görüntü çok kötü olacak.
Abi görüntü kalitesini düzelt. Ondan sonra bir de söyle. Bakalım öyle nasıl. Şu çift tepenin güzelliğine bak. Ha?
Düzelttim görüntü kalitesini.
Düzeldi mi?
Yok.
Telefonu sabitlememiz lazım normalde de o yüzden abi. Ama kuş yerinde bir dursaydı. Şimdi nasıl abi?
Bakıyorum hemen.
Yine bulanık.
Allah Allah.
Tam düzeldi biraz.
Sabitledim ya telefonu abi. Abiler bu güzelliklere fiyat var mı? Serbest, öldürmeden. Mantıklı fiyat. Erkek musul, kına boşluksuz. Dişi çift tepe hatasız abi. Kuşlar hatasız. Bekir abi, muhabbeti bırakın, yayını paylaşın. Abi şu güzelliklere fiyat fiyat. Bir de bende insanlar alıştı hep oyun kuşuna abi. Beyler yayını paylaşın yayını. Olmadı Facebook'a geçeriz. Nasıl engelliyiz? İki ay engelli kalırız. Ben bir YouTube'a geçeyim arkadaşlar. Oradan deneyelim.